Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çekilişimizin sonuçlarına bakacağız. Bakalım kime çıkacak ben de merak ediyorum ama şu an beni izleyen kişi sonuna kadar izle, sana çıkacak inanıyorum. Birkaç tane katlamaya geçelim. Şuraya atalım şöyle. Size hızlandırılmış video olarak koyacağım ben zaten. Tamamını bu şekilde katlayacağız. <laughs> Bayağı burada 200 kişi falan var değil mi Hakan?
Var var, bayağı var.
Bayağı güzel kişi katıldı çekilişimize. Teşekkürler herkese de. Bakalım o şanslı kişi kim? Gerçekten hayvanlarımız çok güzel. Yarış bilezikli. Şimdi çekilişimize geçiyoruz. Son kartımız kaldı. Bunu güzelce bir karıştıracağım öncelikle. Kimmiş? Yağmur Aydın. Son kişiyi kaydı. Şey yapıyorum. Katlıyorum. Böyle karıştıralım güzelce. Şöyle dağıtalım güzelce. Yeterli herhalde o.
Yeterli yeterli.
Bayağı karıştı. Dolduruyoruz kağıdını. Tamam.
Çekiyorum. Oo. Tekrar çekiyorum. Oo. Hadi bakalım şanslı kişi kim? Şöyle bir gerilim yaratalım.
Okuma.
Ben şu an çıkan kişiyi biliyorum. İnşallah güzel birine çıkmıştır. Az sonra da Instagram'dan bakacağız, takip ediyor mu? Gösteriyorum sizlere de. Ahmet İlkay Yılmaz. Evet arkadaşlar, bu kardeşimize, arkadaşımıza çıktı. Bakalım Instagram'dan takip ediyor mu beni?
Hala kazanmış değil.
Aynen, hala kazanmış değil. Takip etmiyorsa tekrar bir kişinin daha ismini çekeriz. Ahmet. Evet, kardeşimiz bizi takip ediyorlar. Buyurun. Hatta mesajını da göstereyim. Nerede? Mesaj. Evet. Kardeşimiz çekilişe katıldım mesajını atmış bana. Instagram'dan takip ediyor. Hayırlı olsun kardeşim. İnşallah güzel güzel beslersin. Güzel günlerin olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.